Sene 94-95 filan. Ben o sıralar Adana'dayım. Durumum da çok iyi. Allah'a şükür. Bir tane yağ fabrikasında işe girdim. Boş durmayayım diye. Sahipleri Türkiye'nin en zengin adamları. Fabrikaya helikopterle geliyorlar, düşün. Neyse ben 2-3 hafta çalıştıktan sonra baktım olacak gibi değil. Şartlar çok ağır, maaşlar çok düşük. İşçileri örgütlemeye başladım. Kendim için değil ha, benim ihtiyacım yok amına koyayım. Birkaç güne kalmadı grev yaptık topluca. Fabrikada bütün işler durdu amına koyayım. <laughs> Patron çıldırıyor. Bir tane Berkant Bey var, fabrika sahibinin oğlu, şımarık amına koyduğum. Kürşat kardeşim gel bir konuşak filan yaptı bana. Götünü yediğim ayağa yapıyor yani. <laughs> Neyse çıktım bunun yanına. Dedi niye böyle yapıyorsunuz? Biz size ne yaptık filan. Bakın dedim Berkant, bu işler böyle olmaz. Siz dedim burada insan çalıştırıyorsunuz ama insan gibi şartlarda çalıştırmıyorsunuz dedim. Niye dedi, ne ölmüş ne varmış şartlarda? Ya dedim ulan Berkant Bey, siz hiç dedim geldin mi işçileri çalışırken gördünüz mü amına koyayım, bir rica ederim dedim. Biraz da sinirli, masaya bir depik vurdum gayri ihtiyari tabi. Bir tane de buna geçirmişim farkında olmadan. Baktım bu ağlamaya başladı. <laughs> Yapma abi, vurma abi, ne istersen yapacağım söz filan. Kusura bakma ben normalde böyle bir insan değilim dedim. Aman dedi abim dedi, seni dedi müdür yardımcısı yaptım dedi. Bundan sonra işçilerle ilgili kararları, bütün kararları sen al dedi. Ne istiyorsan onu yap dedi. <laughs> İşlere bak ya. Nasıl ağlıyor ama zır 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 zır. İyi dedim tamam. Madem öyle diyorsun isabetli olur dedim. Birazcık dedim hem sen de yöneticilik öğrenmiş olun dedim. Sevindirik oldu bu. <laughs> Ertesi gün takımları çektim kardeş. Gittim fabrikaya, herkes alkışlıyor. Kürşat müdür, Kürşat müdür diye. Fabrikada adeta bayram havası. <laughs> Lan ne günlerdi ya. Neyse ben maaşlara 2 katı zam yaptım. Çalışma saatlerini günde 4 saate çektim. İşçiler delleniyor, fıttırıyor ama. <laughs> Tabii patron kısmı durur mu kardeş? Bir sabah geldim yine fabrikaya. Lan bir baktım kapıdaki güvenlik değişmiş. Sen kimsin yeğenim falan dedim. Asıl sen kimsin diyor bana. <laughs> Dedim sen ne biçim konuşuyorsun amına soktum dedim. Ben senin müdürünüm. Aa dedi Kürşat sen misin dedi. E dedim kardeş benim. Derhal burayı terk et, içeri girmen yasak dedi bana. Bak şimdi bak. Ben sonradan öğreniyorum. Meğer büyük patron gelmiş bu Berkant Bici'nin babası. Yani işten kovmuşlar. İşçilerin falan da haberi yok ha. Lan dedim şimdi yaktım hepinizi. Bu oğlum pazar var burada ya. Kapıdaki dallamayı tuttum. Kafayı bir gömdüm. Türt diye bir ses geldi. Burnu burnu hep suratına gömüldü. Dümdüz oldu ama. <laughs> Bir daldım içeri, rüzgar gibi esiyorum. Kemiğin kırılma sesleri fabrikada hep yankılandığı için işçiler toplandı bir anda. Kürşat abi ne oldu filan yapıyorlar. Dedim böyleyken böyle beni işten atmışlar dedim. Tam bir uğultu başladı. Baktım herkes bir tarafı tekmeliyor, yumruklar havada uçuşuyor. Dedim durun. Ne olursa olsun dedim, etrafa zarar vermek bize yakışmaz dedim. Bir alkış koptu arkasından. Ben dedim şimdi müdüre çıkacağım, halledeceğim her şeyi dedim. Siz dedim burada bekleyin. Ben binaya doğru ağır çekimde yürüyorum. Altta da şey çalıyor. Haydarin daha çalıyor. Yani öyle hayal ediyorum şimdi. Gerçekten de çalmıyor tabii canım. Çıktım 4. kata. Müdürün kapısına depiyi bir koydum. Kapı uçtu, odanın camını kırdı, aşağı fırladı. İçeri bir daldım. Abu lan. Bir baktım Zeliha patronun kızı. Şimdi ne olursa olsun bir bayana karşı her zaman saygılı davranırım. Dedim Zeliha Hanım kusura bakma. Biraz sert girdim. İyi ki dedim kapının arkasında falan değildin. Sen de uçardın aşağı amına koyayım dedim. <laughs> Dedim Zeliha Hanım ne demek oluyor beni işten atmışsınız filan. Babamdan duydum, koşa koşa geldim dedi. Seni atmalarına asla izin vermem dedi. Bu Zeliha bana yanıkmış meğer. Ben sonradan öğreniyorum. Aşkımdan eder oluyormuş kız. Sürekli fabrikaya gelip gözetlemeler filan. Kafayı yemiş yani, dellenmiş. Çok da güzel kızdı, Allah var. Böyle 1.40 1.50 boylarında. Hafif toplu, kumral, bebek. Neyse şimdi bak dedim Zeliha Hanım. Lafımı kesti, sus dedi, hiçbir şey söyleme. Yanıma yaklaştı iyice. Sana bitiyorum Kürşat dedi. Bak dedim Zeliha'cığım bu işler böyle olmaz. Tam o sırada bir bağırtı bir patırtı koptu amına koyayım. Pencereye koştuk hemen. Tam bir baktım aşağıda kavga çıkmış. Patronun adamları fabrikayı basmış. Hepsi keleşlerle gelmiş, işçileri tarıyorlar. Line line dedim. Herkes döndü yukarı bakıyor. Yanımda kız var ya, sıkamıyorlar. <laughs> Zeliha'ya döndüm, şöyle bir baktım. Dedim kısmet değilmiş be gülüm. Yanlış zaman yanlış yer hesabı dedim. Çok da uzatmadım, atladım aşağı 4. kattan. O arkamdan bağırıyor hayır filan diye. Ben de havada döndüm buna, dedim dikkat et. Düşersin, kenara fazla yaklaşma. Neyse ben zaten yere düşerken iki tane adamı pert ettim. Ellerindeki keleşleri de kaptım tabi. Havada dombalak aça aça sıkıyorum. Bir yandan sıkıyorum, bir yandan dombalak açıyorum. Mermi ziyan olmasın diye tek tek sıkıyorum ama otomatik değil ha. Neyse 5-10 dakika sürdü, hepsini indirdim. Fazla da değildi zaten, 70-80 kişi falandı şimdi. Geçmiş gün, yalan olmasın. Baktım işçilerin hepsi bir yana dağılmış, kaçışmışlar. Çıktılar geldiler tabi, alkış kıyamet. Dedim susun, ben dedim şimdi gidiyorum. Bir daha da dedim beni görmeyeceğiniz. Yok oluyorum dedim. Bir tanesi dedi abi ne yapacaksın şimdi? Polis peşine düşer filan. Dedim yeğenim sen beni düşünme. Ben dedim bir yolunu bulurum. Abi ama ne kadar kaçabilirsin ki diyor bak. Dedim ne kaçması ya? Sen dedim beni hiç tanıyamamışsın. Ne yapacaksın o zaman dedi. Hayatıma başka birisi olarak devam edeceğim yeğenim. Ayık ol dedim. Jeton düştü bunda. O dedi estetik ameliyat olup kimliğini değiştireceksin o zaman demek ki dedi. <laughs> Zeki çocuktu, Allah rahmet eylesin. Sırrı çözünce öldürdüm çünkü. Ben dedim gidiyorum, elveda. Bunlar çıldırdılar. Ne olacak şimdi diyorlar. Sen dediler hapishanede çürüyeceksin mi falan dediler. Falan filan böyle uğultu kopuyor yani.
Dedim susun ya, ne var dedim yani. Yatarız dedim, neyse dedim cezamızı çekeriz. Bir tane çocuk vardı, çok severim. Çok dürüst, efendi bir çocuktu. İşte kıyamam ona, biliyor musun? Geldi yanıma, tuttu kolumdan. Dedi bak dedi Kürşat abim dedi. Sakın dedi itiraz etmeyeceksin dedi. Yaptığın dedi her dedi bütün suçları ben üstleniyorum dedi. Ben dedi gideceğim senin yerine yatacağım dedi. Tabii bir duygulandım. Birkaç damla yaş süzüldü filan. Öyle sesim titriyor konuşurken. Şu anda da çok dokundu yani, fena oluyorum. Dedim tamam. Dedim tamam. İtiraz etmiyorum. Madem öyle istiyorsun tamam dedim. İşte 25 yılı falan geçti, yatıyor çocuk hala. Fırsat buldukça gidiyorum yani. 4-5 kere gitmişimdir. Yani diyeceğim o ki insan bazen aşkı doğru yerde doğru zamanda bulamıyor. Bu da böyle bir anekdot. Konuşmaya dalmışık, benzin bitiyor.